Ya arkadaş bu karılar ne fena ya. Anlamsız bir şekilde annemle tartıştığım her konunun sonucunda haksız olan ben oluyorum. Anne sen bu kadar haklı olmayı nasıl beceriyorsun acaba? Bir konu tartışıyoruz tamam mı? Ben haklıyım normalde, haklı oldum bir konu. Ama dönüyor dolaşıyor gene annem haklı çıkıyor. Anne azıcık da ben haklı çıkayım kız. Ne olur bir kere Allah için bir kere haklı çıkayım. Sonra vallahi başka istemiyorum. Mesela geçen gün en sevdiğim tişörtümün üzerine ozon damlatmış, tamam mı? Anneme diyorum ki anne niye damlattı? Ben onu çok seviyordum. En sevdiğim tişörtümdü. Haklıyım değil mi? Haklıyım. Ama tartışma sonucunda ben dün anneme yeni bir tişört aldım. Biz buraya nasıl geldik ya? Ben de aynı haklıydım. Ben niye şimdi sana özür dilemek için tişört alıyorum anne? Evde sabahları annemden başka kimse olmuyor. Evde bir şeyim kaybolduğu zamansa otomatik anneme soruyorum. Annem diyor ki ben nerede bileyim Enes. Anne eve hırsız mı girdi yoksa anne bizim haberimiz mi yok? Nereye gidiyor o zaman bunlar anne? Sen bilmiyorsan kim bilecek? Drop'ta millet geçiyor bakıyor utanıyor. Aa, aa, aa. <laughs> Bu analar çok fena. Yemin ederim 22 yıldır annemle daha başa gelemedim. Hiçbir tartışmada haklı çıkamadım. Muhtemelen bir 22 yıl daha böyle olacak. Ondan sonra bir 22 yıl daha var. Allah ömür verdiği sürece ben haksız çıkacağım. Alıştık anne. Biz de seni böyle kabullendik artık, ne yapalım.